Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Yapmış olduğunuz yorumlardan dolayı teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bugün Eylül ayında sevgili akrepler ve yükselen akrepler için neler olacak? Sizler için bir kehanet açılımı gerçekleştiriyorum ve kartlarımı sevgili akrepler ve yükselen akrepler için karıştırıyorum. Evet. İlk önce 7 adet kart seçiyorum ve sonrasında üçgen şeklinde kapatarak devam edeceğiz sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Evet, okumaya başlayalım bakalım. Eylül ayı sizler için oldukça kısmetli geçecek diyebiliriz sevgili akrepler. Bir iş başarısında da bulunabilirsiniz. Aşk hayatınızda da bir başarı elde edebilirsiniz. Bir kısmet var, yeni bir kısmet var aynı zamanda da size gelecek. Tanrılar sizin yanınızda, öyle söyleyeyim. Tanrı sizin yanınızda ve melekler sizin yanınızda. Bir teklif alabilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz veya ciddi bir şekilde ilişki teklifi de alabilirsiniz sevgili akrepler, yükselen akrepler. Bu kısmet zaten yoldaydı, geliyordu, size bir şekilde bekliyordu, bir şeyleri yaşamanız gerekiyordu. Siz yaşamanız gereken olayları yaşadığınız sırasıyla ve dersinizi çıkardınız, dersinizi aldınız hayattan. Bir adaletsizlikle karşılaşabilirsiniz Eylül ayı içerisinde sevgili akrepler, yükselen akrepler. Ve bu durumdan dolayı biraz sinirlenebilirsiniz. Bir sıkıntı olabilir, aile içerisinde bir adaletsizlik olabilir veya akrabalar arasında bir adaletsizlik olabilir veya bir mahkemelik bir durumunuz varsa bunun sonucu sizin aleyhinizde sonuçlanabilir. Ama her ne olursa olsun aklınız geride kalmayacak. Ne ilişki anlamında geride kalacak ne de bu mahkemeyle alakalı, bu adaletsizlikle alakalı geride kalmayacak. Belki de bir yalanla da karşılaşacak olabilirsiniz. Belki bir farklı bir durum da olabilir hayatınızda. Yani ters giden bir şeyler olacak ama her ne olursa olsun siz sinirlenseniz bile bir şekilde kılıç yedilisi ters açıldığı için söyleyebiliyorum ki geriye dönüp bakmayacaksınız. Geride hiçbir şekilde aklınız kalmayacak. Bakın güneş kartı açıldı direkt olarak. Eylül ayının ilk haftalarında Yeni bir müjdeli haber alabilirsiniz, sevinebilirsiniz. Güneş kartı aynı zamanda yeni ilişki anlamına da gelir, evlilik anlamına da gelir ve aynı zamanda da evli çiftleriniz için bebek anlamına da gelir. Aynı zamanda da şöyle bir şey söyleyeceğim. Hayatınızda bir yenilik olacak sevgili akrepler, yükselen akrepler. Siz uzun zamandır bu yeniliği bekliyordunuz, hayatınızda yapmak istiyordunuz. Artık bu yenilik Eylül ayında harekete geçiyor ve size geliyor. Daha doğrusu siz şekillendiriyorsunuz. Anladığım kadarıyla sizin şekillendirdiğiniz bir hayatınız var daha çok. Tam da ardına değnek altılısı mı açılır arkadaşlar? Gerçekten ama gerçekten bir kutlama, bir düğün yeri, bir panayır yeri yaşayacaksınız Eylül ayında. Özellikle 1, 2, 3, 4, 5. Yani ya ilk haftasında ya da 5. günde bir kutlama yaşayacak olabilirsiniz. Hoş güzel vakit geçirecek olabilirsiniz sevgili akrepler, yükselen akrepler. Sonrasına bakalım. Uzun zamandır bir depresyon halindeymişsiniz, bir düşünce halindeymişsiniz. Artık bu depresyondan bir şekilde uyandınız, kalktınız. Eylül ayının birinci haftasında ne yaşayacaksanız size bu güzellikte kim ne yaşatacaksa bilmiyorum. İşte yeni ilişkiniz mi yoksa kutlamadaki tanışacağınız biri de olabilir bir şekilde. Ne yaşayacaksınız sizi depresyondan çıkartacak. Sadece inançsal olarak problemleriniz var ama bunu da aşabilirsiniz diye düşünüyorum. Kendinize olan inancınızı lütfen hafife almayın. Dünya kartı düz açıldı bakın. Ve kılıç asıyla adalet kartının altına. Diyor ki inanılmaz derecede göz önünde olacaksınız. İnanılmaz derecede sosyal olacaksınız ve insanlar sizi başarılarınızla, sizi güzelliğinizle bir şekilde parlayacaksınız insanların gözünde, öyle söyleyeyim ve ünlülük de diyebiliriz biz buna. Farklı teklifler alabilirsiniz çevrenizden. Belki medya sektöründen, belki dizilerden, hani herhangi bir yerden de olabilir veya çevrenizde de tanınacak ve bir anda zirveye oturacak olabilirsiniz. Herkesin ağzında sakız olacak olabilirsiniz. Herkes sizin hakkınızda konuşmaya başlayacak Eylül ayı içerisinde sevgili akrepler, yükselen akrepler. Kılıç dokuzlusu diyor ki artık uykusuz rüyalar, sıkıntılı günler sona eriyor. Zaten depresyondan da çıkıyordunuz, onu görmüştük. Ama artık ciddi anlamda hiçbir şekilde problem yaşamayacaksınız sevgili akrepler, yükselen akrepler. Sizin adınıza sevindim. Mahkeme kartı düz açıldı. Yeni bir düzene geçiş hayatınızda. Bir mahkeme sonucu bekliyorsanız zaten adalet de vardı. Şöyle söyleyeceğim. Adalet, belki de buradaki adalet sizin hayatla alakalı, aileyle alakalı bir adaletsizlik yaşayacaksınız. Ama böyle bir şekilde bir mahkeme sonucu bekliyorsanız bu sizin lehinizde sonuçlanacak sevgili akrepler, yükselen akrepler. Yani şanslı olduğunuz bir dönem esasına bakarsak Eylül ayı çok da kötü denemez.
Ve siz yeni bir düzen kurmak isteyeceksiniz anladığım kadarıyla ve bu yeni düzen size iyi gelecek. Tam da böyle güneşin altına açıldı esasına bakarsanız. Bakın nasıl da denk geldi. Yani güneş kartı, yanına değnek altılısı, bir düğün ve kupa üçlüsü kutlama ve mahkeme. Yani bir yüzleşme yaşayacaksınız siz. Ve bu yüzleşmenin sonucunda da sanırım hayatınıza yeni birisi giriyor. Yani zaten yeni biri girmişti Eylül ayında. Eylül ayında veya daha öncesinde bile girmiş olabilir. Bu artık yavaş yavaş sizin hayatınızda yer etmeye başlıyor sevgili akrepler, yükselen akrepler. Ve geçmişte kesinlikle aklınız kalmıyor bahsettiğim gibi. Para prensi diyor ki para yönetiminde birazcık sıkıntılarımız var. Parayı getiremiyor olabiliriz. Para yönetimiyle alakalı ders almamız, insanlara danışmamız gerekebilir. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, siz tabii ki ne yapmanız gerektiğini iyi bilirsiniz ama şu son dönemde gerçekten bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz parasal anlamda. Gelecekle ilgili kaygılarınız var. Bakın değnek üçlüsü ters. Kaygılanmayın ama. Yani her şey yoluna girer, girecektir. Bu ay olmasa önümüzdeki ay girecektir. Kupa sekizlisi her şeyi bir düzene oturtup bir uzaklaşmak istiyorsunuz. Sanırım henüz daha bitmemiş bazı işleriniz var. Bitmemiş bazı düzenini oturtamadığınız bazı şeyler var hayatınızda. Bu düzeni bir şekilde rayına oturtup biraz uzaklaşmak istiyorsunuz. Biraz dinlenmek istiyorsunuz. Umarım bunu yaparsınız ki yapacaksınız gibi geliyor. Eylül'ün 3. haftası gibi bir uzaklaşma yapacaksınız. Bu mahkeme kartının altına ve kılıç dokuzlusunun altına İmparatoriçe kartı ters açılı. Hayatınızdaki bir kadından veya dişil enerji de olabilir. Bir şekilde bir sadakatsizlik göreceksiniz. Bir yalanla karşılaşacak olabilirsiniz veya sizdeki olan inancını, size olan güvenini kaybedecek olabilir sevgili akrepler, yükselen akrepler. Ve bir şekilde bakın mahkeme ve kupa üçlüsü altında kupa prensi açıldı, ters açıldı. Hayatınızda gelecek yeni biri yine zaten vardı. Ama bu kişi bir şekilde beklemeye alabilir kendisini veya siz onu kalbinizin kapısında bekletecek olabilirsiniz. Ama bu her kimse kendi kısmetiyle size gelecek olan birisi. Kupa şövalyesi de bir süre sizin yalnız olmak istediğinizi söylüyor. Olabilir. Belki kafanızı dinlemek istiyorsunuzdur. Biraz da gelecekle ilgili planlar yapıyorsunuz. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, önünüzde bazı engeller çıkacak ama bu engelleri aşacaksınız. O sizdeki o güç, kimsenin karşısında duramayacağı bir güç. Kimse sizi hafife almasın sevgili akrepler, yükselen akrepler. Kesinlikle kararlı bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Eylül ayında gayet kararlı olacaksınız. Bütün kararlarınızı kimsenin sorgulamasına izin vermeyeceksiniz ve hoş, güzel bir şekilde devam edecek. Asılan adam Diyor ki tam da böyle Kupa Prensi'nin altına açıldı ve İmparatoriçe'nin altına açıldı. Bir güven eksikliği var insanlara karşı. Belki de birçok kişiye karşı, belki de hayatınıza sokacağınız kişiyle alakalı güven eksiklikleriniz var. Bunları bir şekilde gidereceksiniz ama biraz zaman diyor. Biraz zaman geçmesi gerekiyor. Şu an henüz biraz dengeniz sanırım bozulmuş ama siz yalnızlıktan artık çok bunaldınız aynı zamanda. Hem birini hayatınıza sokmaktan çok korkuyorsunuz hem de yalnızlıktan bunaldınız. İmparator kartı ters, biraz güç kaybındasınız. İnsanları bir şekilde yönetemediğinizi ve insanların size olan inançlarını sorgular hale gelmişsiniz. Ölüm kartı ters açıldı. Bir dönem artık sizin için bitti. Yani o dönem geride kaldı. Sizin için yeni bir dönem açılıyor sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Hani bitecek ve başlayacak demiyorum, artık bitti. Sizin için bir yeni dönem. Eylül ayı sizin için bir dönüm noktası. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kader çarkı her an her şey olabilir bu ilişkiyle alakalı ve önünüzde açılan kapılarla alakalı, ünlülükle de alakalı ve aynı zamandaki düzeninizle alakalı. Şu aksta baktığımız zaman görebiliyoruz. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, hayatınızda hiç beklemediğiniz şekilde bazı şeyler gelişecek. Kılıç şövalyesi diyor ki artık savaşmayı bıraktım. Çok yoruldum. Savaşmaktan vazgeçtim. Ne olursa olsun artık bundan sonra ben pes ediyorum diyeceksiniz. Bu savaş neyle alakalı bir savaş bilmiyorum. Belki hayatla ilgili, belki ailenizle ilgili, belki sevgilinizle ilgili. Bir şekilde savaşmaktan vazgeçiyorsunuz ama hayatınıza yeni gelecek birisi var burada. Umarım onun için savaşmaktan vazgeçiyor değilsinizdir. Çünkü size iyi gelebilecek birisi. Buradan anladığım kadarıyla hani güneş kartı gayet hayırlı bir şeydir. Biraz sorumluluklardan bunalmış ve sıkılmışsınız. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Ama dinleneceksiniz. Eylül ayının sonlarına doğru dediğim gibi bir zaten seyahatlik bir durum da olabilir. Dinleneceksiniz. Bakın kader çarkı ve kılıç şövalyesinin altına kılıç üçlüsü açıldı. Pişman olursun diyor. Savaşı bırakma. Veya hayatındaki değişikliklere yön ver. Savaşı bırakma, pişman olursun. Veya geçmişten gelen bir pişmanlığın da olabilir ama her ne olacaksa sen bir doyuma erişeceksin. Uzun zamandır erişmediğin kadar bir doyum yaşayacaksın sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Ne olursa olsun Eylül ayının sonlarına doğru ben iyi, hoş şeyler görüyorum. Hatta Ekim ayına daha toparlanmış bir şekilde gireceksiniz. Öyle düşünüyorum.
Sevgili akrepler, yükselen akrepler, kart takımının size son tavsiyesi diyeceğim. Çünkü ermiş kartı ters açıldı. Hayattan alacağınız son bir ders kaldı. Bu dersi de aldığınızda artık tamamlanmış olacaksınız. Her ne yaşarsanız yaşayın, hayırlısı neyse o olsun diyorum. Sizin için hayırlısı bu dersi almanız olacak. Belki de bu pişmanlığı yaşamanız gerekiyor. Belki de bu doyumu yaşamak için bir şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor. Benim size tavsiyem, vazgeçilmesi gerekiyorsa vazgeçin ve önünüze bakın sevgili akrepler, yükselen akrepler. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ben Elf Prensi. Bundan sonra hep beraber olacağız sevgiler.